2 tane x1 çarpı x2'dir. Özdeşlikler bilgimizi tekrar edelim. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. TÜREVİN uygulamaları konusunun 41. hedef sorusunu çözeceğim. Bu soruda ikinci dereceden bir denklem veriliyor ama katsayılarımız a cinsinden. Buna göre bu denklemin köklerinin karelerinin toplamının alabileceği en büyük değer isteniyor arkadaşlar. Bu denklemimizin kökleri x1 ve x2 olmak üzere karelerinin toplamını yazalım arkadaşlar. X1'in karesi artı x2'nin karesi neye eşittir? X1 artı x2'nin karesi eksi 2 tane x1 çarpı x2'dir. Özdeşlikler bilgimizi tekrar edelim. Bu arkadaşlar bizim köklerimizin toplamıdır. Köklerimizin toplamı nedir? Eksi b bölü a formülünden a eksi 4 karesi bölü a var ama işte yani buradaki x kareli ifadenin katsayısı 1 olduğu için yazmadım. Ve arkadaşlar köklerin çarpımı ise c bölü a'dır. A yine zaten 1 olduğu için bu ifadeye eşittir. Eksi 2 tane a kare eksi 3a artı 4. Buradan da arkadaşlar şunu açacak olursak a kare eksi 8a artı 16 eksi 2a kare artı 6a eksi 8 ifadesinin halen alabileceği en büyük değeri arıyoruz. Düzenleyecek olursak eksi a kare eksi 2a ve artı 8 olacaktır arkadaşlar. Türevini alalım. Eksi 2a eksi 2 eşittir 0'dan a eşittir eksi 1 bulunur arkadaşlar. Yani arkadaşlar a eksi 1 olduğu anda bizim ifademiz en küçük değerini alıyormuş. Burada da a yerine eksi 1 yazarsak eksi 1 artı 2 artı 8'den 9 bulunur. Yanıtımız C seçeneğidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere arkadaşlar.